Konaklı'ya arabalar suya gömüldü. Baba Pastanesi'nin önü su gölledi. Arabalar şey yaptı.
Tamam. Bir altı iki tane yedinci sınıfı kapatacağız. Tamam, tamam. Saygılar. Bu kanalın taşmasıyla e, su içeriye giriyor. E, şu anda herhangi bir sıkıntı yok.
Direkt dışarı sallarız kanka. O, ha buradan dışarı hortumla verebileceğimiz bir gider var mı?
Abi dışarıya taşıdı bak.
Oraya yardım edildi. Bu basılan yerlerde büyük ihtimalle
Vallahi burada kim?
Ben bir yere atmadım. Sahibi kim? İsim soyisim alabilir miyim?
Nur Selam Usta.
Onur.
Nur Selam.
Ha, Nurselam.
Dışarıda indirsek olur mu?
Nasıl?
Çünkü merdivenlerin oraya indirsek.
Tamam.
Bina altı katlı, ben zemin katta oturuyorum. Bu, bu sene üçüncü buraya su girişi. Gider yetmiyor. İçin her sene üç dört sefer ben burada mağdur oluyorum. Çoluk çocuğum hasta oluyor. Yani evi komple su bastı.
Sen devam et yani.
Tuvaletlerden geri itiyor. Gider yok. Yağmur gideri zayıf. Zarar gören halılar hepsi çöpe gitti zaten. Kanepeler hep su aldı. Çocuklarım boş ver hepsi, her şeyi boş ver. Benim çocuklarım hasta oldu. Şu anda ikisi de yukarıda, ateşleri yüksek. Ben şimdi bir de onları hastaneye götüreceğim. Yani bunun, bunun şimdi bunun kabahatlisi kim yani, ben miyim?